Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gülsüm ben, nasılsınız? Bizler iyiyiz çok şükür, elhamdülillah. Daha da iyi günlerimiz olacak inşallah. Hemen sizin karşınızda gördüğünüz gibi bu çantayı bugün sizlerle çalışacağız. İnanılmaz kolay, güzel bir çanta oldu. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ücretsiz oluyorsunuz, bilginiz olsun. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok seviniriz. Çok lafı uzatmayayım. Hemen yapım aşamasına çantamızın geçelim. Evet, hemen çantamın yapım aşamasına geçelim. Ben böyle bir tane büyük bir motif hazırladım. Diğer motifi sizlerle ve yan körüğü de sizlerle birlikte hazırlayacağız. Motifin hemen size ölçüsünü vereyim. Motifin eni 29, yaklaşık 30 santim. Boyu da aynı keza 29. 29'a 29 tam kare bir motif oluyor. İpimden bahsetmek istiyorum. İpim Sensi'nin ipleri yumuşatılmış kağıt ip olarak geçiyor. Soft rafya olarak da geçiyor. Böyle yumuşacık bir dokusu var. Kağıt ip ama yumuşatılmış bu şekilde satılıyor. Ekstra biz yumuşatma işlemi yapmıyoruz. Bilginiz olsun. Bu da çok soruluyor. Aynı bu renklerde yapacağım ben. Ön ve arka motifi, yan körü de yeşil tercih edeceğim. Siz farklı renkte de kullanabilirsiniz. Bir tane yeşil, başlangıcı yeşil, 1, 2, 3 sıra beyaz, 3 sıra yeşil, 2 sıra beyaz, 1 sıra yeşil, beyaz ve yeşille bitiriyoruz. Siz dediğim gibi renklerini farklı da yapabilirsiniz. Hemen çantamızın yapım aşamasına geçelim. Bu aslında bilindik bir motif. Yani ekstra bir şeyi yok. Yani motifin farklı bir yönü yok. Tığ numaram da 3,5 numara. İp şeyin videonun sonunda ne kadar ip gittiğini size söylemiş olacağım. Hemen kilit zincirimi buraya bağladım ve 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. İlk zincirin içine bir tane ilmek çıkartıp ilmek kaydırıyorum. Buraya 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ilmek alıyorum. Şurada bir tane yuvarlak oluşuyor bu 3 zincirli kısım. Onun içine batıyorum, ilmek çıkartıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şu ipimi de içten bağlayayım. Tekrar aynı yere boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Burada 3 tane ikili trabzan oldu. Zincirde bir kabul ediyorum. Araya 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğun içine ikili trabzan, 3 tane daha batıyorum. İkili trabzan. Tekrar aynı boşluğun içine ikili trabzan. Yine 2 zincir çekiyorum. Artık şurayı da kesebilirim. İpimi sağlamlaştırdığıma göre bir sıkıntı olmaz. Tekrar 2 tane zincir çektim. Aynı boşluğun içine 3 tane daha batacağım. 1, ikili trabzan, 2 ve 3. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bu içine yediriyorum ki buraya bir 3 tane daha batacağız. Şöyle 1, şöyle 2 ve son kez batıyorum. 3. 2 tane zincir çekiyorum. Şu karşıdan gelen ilk tepe boşluğuna batıyorum. İlmek kaydırıyorum. Bakın 4 tane köşe oldu. Zincirimi çekiyorum ve ipimi buradan kesiyorum. İlk sıramı bu şekilde yapmış oldum. Bu ipi de arkaya alayım. Bu şekilde hazırlamış oldum. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Bu krem değil, yani beyaza çok yakın. Hemen buradan başlangıcımı yapıyorum. Bu benim en sağlam saydığım teknik. Herhangi bir yerden başlıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ip alıyorum ve ikili trabzan yapacağım. 2 tane daha zincirde bir kabul ediyorum. 1, 2 ve 3. Hiç zincir çekmiyorum. Artık burası da, şunu da şöyle bağlayabiliriz. İçten de yedirebiliriz. Buraları da kesersek bir sıkıntı kalmayacak. Evet. Zincir çekmiyorum. Hemen buradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şöyle 2 tane zincir. Tekrar 3 tane 1, 2 ve 3. Köşeyi yaptım. Hiç zincir çekmiyorum. Hemen buradaki boşluğa geçiyorum. 1, 2, 3 yediriyorum. Şöyle 2 tane zincir, tekrar aynı boşluğa 1, 2, 3. <clears throat> Tekrar hiç zincir çekmeden karşı boşluğa geçiyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan, 2 tane zincir, tekrar 1, 2 ve 3. Şimdi başlangıç kısmına geliyorum. Şimdi burada 3 tane batmıştık ya, şimdi 3 tane daha batacağız. Köşeyi de oluşturacağız buradan. 1, 2 ve 3.
Tekrar 2 zincir. Şu karşıda gördüğümüz tepe boşluğuna batıyoruz. İlmek kaydırıyoruz. 1, 2, 3. İp kesip nasıl yapıldığını gösterdim. Şimdi bir de ip kesmeden. Şimdi beyazla devam edeceğiz ya, burada 3 sıra. Bir sırasını yaptım, 2 sıra kaldı. Onu göstereceğim. Tığın başına ilmek alıyorum. Gerideki boşluğun içine batıyorum. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Zinciri bir kabul ettim. Bir tane de ikili trabzan yaptım. 2, bir tane daha yaptım. 3. Araya bir zincir. Şimdi boşlukları dolduruyoruz. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Bir zincir. Tekrar buraya gelip köşe yapıyoruz. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane yaptım. 1, 2, 3. Şöyle yediriyorum. <clears throat> 2 tane zincir. Tekrar aynı boşluğa batıp 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sadece bu aralarda bir zincir, köşelerde 2, aralarda bir zincir. O da ikinci sıradan itibaren. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Köşeye geliyorum. Yine ikili trabzan dolduracağım. 1, 2 ve 3. Şöyle yediriyorum. 1 ve 2 zincir çekiyorum. Tekrar burayı 3 kez dolduruyorum. Bir zincir, tekrar bu arayı doldurup sıra sonuna kadar ilerliyorum. Motifim tamamen bundan ibaret. Şimdi aralarda bir doldurduk ya, şimdi bakın burada iki boşluk oldu. Yine buralarda üçer kez batıp aralara bir zincir çekeceğiz. Hiçbir farklılık yok. Sıra sonuna kadar geleyim. Şurayı tekrar göstereyim. Ondan sonra yan küreye geçelim. Evet, sıra sonuna geldim. Kapatmamı yaptım ve 3 zincirimi çektim. Hemen buradaki ikili trabzanımı iki kez batıyorum. Zincirde bir kabul ediyorum. 3 tane ikili trabzan oldu. Tekrar bir zincir. Şimdi bakın aralar gitgide, altta bir tane batmıştık. Bir ara vardı. Şimdi iki ara, üç ara diye bunlar gitgide çoğalacak. 1, 2 ve 3. Bir zincir çektim. Bakın ikinci ara oluştu. Şöyle buraya da 3 kez batıyorum. Zaten yaptığınızda siz de çok daha iyi anlayacaksınız. Zaten bu bilindik motif. Yani çok basit, en basit motif bu şekilde. Şöyle ipim diğer ipe karışmasın. 3 kez battım. Tekrar köşeye geldim. 3 kez batıp 2 zincir çekip 1, 2, 3 şöyle 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğa 3 kez batıyoruz. 1, 2 ve 3. Bir zincir çekip araları dolduruyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3 sıra, 3 sıra beyazımı da yaptım. Sonra 3 sıra yeşil, 2 sıra beyaz, yeşil, beyaz, yeşil diye kapatmamı yapacağım. Siz de kaç sıra işlemişim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 sıra yapmışım ama 12 sıra bende 29 santim olmuş. Tekrar söylüyorum, 29-30 santim olmuş neredeyse. Evet, 29 santim olmuş. 29 santimlik yani bu çantanın boyutu büyük olacak. Bu benim ipim kalın olduğundan dolayı ben 12 sırada 29 santimlik elde ettim. Siz bunu ipinize göre 10 sırada da 29 santim alabilirsiniz. 15 sırada da 29 santim alabilirsiniz. Bu ipinize ve elinize bağlı, bilginiz olsun. Eğer bu şekilde bir yumuşatılmış kağıt ip bu markanın bu serisini alıp da yaparsanız birebir benimle aynı sayıları kullanmanızda fayda var. Ama ipiniz değişik olacaksa santim usulü, yani 29 santim usulü gitmenizde fayda var. Şimdi ben 3 sıra yaptım. Sonra bunları tamamlayacağım. Tamamladıktan sonra yan körüğümüze geçip kulplarımıza geçip dikim işlemini sıra sıra yapmış olacağız. Evet, yan körük içinde hemen zincirimizi çekelim. Onu da size göstermiş olayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15 çekiyoruz. Bir dönüş zincir olacağız ya. 16 tane, 16 hatta 17 tane çekelim, daha mantıklı olur. 17 tane zincirimizi çekiyoruz. Tığın başına ilmek alıyorum. Hemen dibinden başlıyorum ikili trabzanlarımı yapmaya. Sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımızı bu şekilde dolduracağız. Dönüşü de hemen sizlere göstereyim sıra sonuna geldikten sonra. Sıra sonuna geldim. 1, 2 ve 3 tane zincir çektim. Örgümü ters çevirdim. Hemen dibinden başlayarak ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. 17 tane zincir çektik ve dışarıda çok ciddi bir yol çalışması var. Maalesef yani bitmedi. Kapıları kapatsak yanıyoruz. Açsak hem toz hem çok, çok ciddi bir ses. Sürekli ev siliyorum ya, sürekli. <laughs> Yani böyle işte konumuza dönecek olursak ikili trabzanlarımızı bu şekilde, siz isterseniz ben 17 zincir çektim de 20'de yapabilirsiniz, 15'te, hani çantanın iç hacminin genişliğine göre bunu yapmanızda fayda var. Bunun da ölçüsünü şöyle vereyim yine size de. Şöyle 11-12 santim, 12'de değil de 11 santimlik bir yan körük hazırladım. Siz isterseniz 12-13 santimlikte hazırlayabilirsiniz. Bu yan körüğü de çantamızın üç kenarını kaplayacak şekilde öreceğiz. Ben biraz ördükten sonra, yani tam ölçüsünü çıkarttıktan sonra size en son motifleri, yan körüğü hazırlayıp ölçülerini yine tekrar vereceğim. Sonra birleştirmemiz kaldı ve de kulpumuz kaldı. Evet, şimdi yan körüğümü istediğim boyuta gelene kadar, yani bu motifin üç kenarını kaplayacak şekilde ördüm. Yani belli bir yere kadar ördüm. Üç kenarını gelişi güzel. Buradan ipimi hiç koparmadım. Yani bitti ama kesmedim. Baktım eğer fazla gelirse sökerim, eksik gelirse üzerini tamamlarım diye. Siz de öyle yapmanızda fayda var. Ve kulpumu da ördüm. Bunların da size genel ölçüsünü vereyim. Kulpumun net ölçüsünü veriyorum. Net bu şekilde olacak. Şöyle şunları kenara alayım. Kulpumun net ölçüsü. Onu şimdi kulpu beraber yapacağız size. Şöyle ölçüsünü veriyorum. 40. Evet, tam 40 santim. Eni de şöyle 4 santim kulpumun. Yan körüğümün de hemen veriyorum. En ölçüsü şöyle açayım. Eni 10,5-11 santim. Şöyle boyunu da genel alırsak şöyle. Yani bu gelişi güzel, dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi net sayı yok. Çünkü ip farkı, el farkı oluyor ya. Net bir şey olmadığı için şöyle yan körüğüm de kameraya <laughs> sığmıyor. Şöyle 77-78 santim ördüm. Dediğim gibi diktikten sonra şey yapacağım, karar vereceğim. Size hemen kulpumu da anlatacağım. Şöyle ipimi de alayım. Bütün ipler birbirine girdi. Hemen kulpumun da yapımını anlatıyorum. Şu baştan birazcık ip bırakalım ki çantaya sabitlemek için. Şöyle bir karış, şöyle bir 15-20 santim bir pay bırakırsanız alttan çantaya dikmek için gerekli olan yer diye şey yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 daha 6 tane, hatta şuradan sayayım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, yani 7 tane çekeceğiz. 7 tane zincirimi çektim. Tığın başına ilmek aldım. Pardon, bunun ilk başlangıcını şöyle yapıyorum ben. Hemen dibinden başlayıp sık iğne gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, Bunu bu şekilde yapmaya karar verdim. Şimdi iki sıra sık iğne gideceğim. 1, 2, yani dikme yerleri. İkili trabzanda ben tam iyi dikemiyorum. Yani onu karar verdim. Böyle kendi kendime uydurmasyon bir şey buldum. Şimdi iki sıra sık iğne gittik ya. Sonra 3 tane zincir çekiyorum. Buralardan hani aralarına iğne geçirip dikmesi daha kolay diye hemen dibinden başlayıp ikili trabzan yapıyoruz. Başlangıcını ve bitişini bu şekilde yaparsanız dikerken şu aralara giriyor ya ipler falan. Ben onu sevmiyorum. Sık iğne daha sıkı olduğu için daha sağlam bir dikme işlemi elde ediyorum diye düşünüyorum. Siz isterseniz dümdüz şey de yapabilirsiniz. 3 tane zincirimi çektim. Hemen dibinden başlayarak ikili trabzanlarımı örüyorum. Bunun da zaten verdim 40 santim boyunda, yaklaşık 4 santim eninde bir yan kulp elde ediyoruz. Dediğim gibi bunların ölçülerini tamamen ben kendim isteğe göre yaptım. Siz bunların ölçülerini, sayılarını, renklerini kendi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben sadece mantığa dayalı olarak ben ana mantığını size çantanın anlatmak istedim. Evet, bu şekilde de yapıyoruz. Yan körümüz hazır zaten. Kulpumuzu da anlattık. Sonra kulpu yaptıktan sonra ben şurayı monte ettikten sonra şöyle buradan yani şuradan böyle bir açıklık bırakıp burayı dikmeyi planlıyorum. Şöyle tam tersini. Şöyle dikmeyi planlıyorum. Şimdi kulpum da bitsin. Ondan sonra dikim aşamasına geçelim. Evet, şimdi motiflerimi bitirdim. Yan körümü bitirdim ve kulplarımı da bu şekilde hazır ettim. İkisini de aynı ebatta. Şimdi dikim işlemine geçiyoruz. Motifin hepsi aynı köşe oldu, yani tam kare olduğundan dolayı herhangi bir yerinden başlayabilirsiniz. Bir sorun teşkil etmiyor. Körün bu şeyler iç dıştan dikilecek. Yani parçaların dışından dikeceğiz. Bir ara cümleyi kuramadım. Körün de dış kısmı ve örgün de dış kısmını şöyle bir araya getiriyoruz. Şöyle yaparsak iç kısmı olur. O hoş gözükmez. Şuradaki ipi de şey yapacağız. Şu şekilde bağlantımızı kuruyoruz. Şimdi buradan bağlantımı yaptım. Hemen şu karşıdaki boş kısma ya da şuradaki zinciri de, zincirin de içine batabilir. Yani zincirin içine batmak daha güzel. İnşallah bugün batabilirim. Evet. Şuradan şöyle yamuk şey olmasın. Bağlantımızı şu şekilde kurduk.
Tekrar bir sıkılaştıralım ki aynı yerden bize sonradan bir çıkma teşkil etmesin. Şimdi şuradaki noktalardan, buranın iç kısmından ve pardon, şuranın iç kısmından ve şuradaki ilmeğin iç kısmından dikeceğiz. Aslında bu dikim işlemini yani çoğumuz biliyoruz. Bilmeyenler için ben detaylı gösteriyorum. Karşıdaki gelen kısımdan ve şuradaki ilmeklerin iç kısımlarından ilmeklerimizi ala ala, karşıda bir ilmek yok. Yani denk gelen yerinden diyeyim. Böyle bütün çantayı birleştirmiş olacağız. Herhangi bir şey yok. Şunu şuradan yapsak daha uygun olacaktır. Evet, benim kızın sesini de arka planda duydunuz. Birazcık cazgır bir kızım var benim. <laughs> Kızlar böyle dediğiniz gibi naif mayıf. Benim kız ya naif değil yani. <laughs> Önde iki tane abisi olunca pek naif olmuyor gibi. Evet. Şimdi bu şekilde tüm çantamızın üç kenarında dikmiş olacağız. Şöyle bunu buradan dikeceğiz. Ondan sonra şöyle biraz kamerayı kaldırmak istiyorum. Evet, bunu buradan dikeceğiz. Sonra çevireceğiz buradan. Sonra buraya dikeceğiz. Ondan sonra çevireceğiz. Dikilmiş olacak. Bu diğer parçayı da zaten bunun içine tam uygun oluyor. Bunu da buradan aynı gösterdiğim teknikle dikeceğiz. En son kulpların dikimini göstereceğim. Ondan sonra çantamız hazır olacak. Evet, ben kenarlarını bitirdim. İki kenarı diktim. Kulpun da bir tanesini diktim. Şimdi geldi sizinle birlikte kulpu yapmaya. Nasıl yapıyoruz? Hemen şu kameramı az daha şöyle yukarı kaldırayım. Evet, harikasınız kızlar. Şimdi çantamı şu şekilde ikiye katladım. Yani tam açtım. Tam ortalısını şu iki kenar dikişlerini de belirledim. Ondan sonra şuradan itibaren de yapabilirsiniz. Şuradan itibaren de yapabilirsiniz. Buradan şu baştan üçüncü şeye, benim mezuramı çocuklar yırtmışlar biliyor musunuz? Yani şu an mezuram yok. Mezurasızım, bana mezura gönderin. <laughs> Şuradan şöyle de planlayabilirsiniz. Şu baştan üçüncü, yani şuradaki ilk üçlü, ikinci üçlünün başından başladım ben. Yani burayı öyle yaptım. Şuradan da şöyle şu başın üçüncü şuradan başladım. Şöyle bu iki yere tutturup şunu şu şekilde iç tarafa. Yani zaten bu da belli ya, hani ilkini siz nasıl mantığınızı şey yapacaksınız diye söylüyorum. Şunu şuradan ve şuradan bir yerden Ay. Taktım. Şunu ondan sonra ilmek belirleyicilerimi de alayım. Şunu da şuradan sabitledikten sonra burayı da şöyle yapıp şu şekilde. Ay, takması da zor, geçmiyor da. Zalim beni uğraştırıyor. Şimdi bunu sabitledik. Şimdi şurada zaten iplerimizi bırakmıştık. Bu ipimize takıyoruz tığımızı. Şuradan başlıyoruz ve dikmeye. Zaten yerleri belli. Bitişle, yani yeşille yeşili aynı yaptım ki dikerken renk sorunu olmasın bizim açımızdan diye. Ondan sonra şuradan zaten bir sıkıntı olmuyor. Bu şekilde iki kulpumu da dikiyorum. Bitti. Tekrar şurayı tekrar takayım. Bu şekilde her iki kulpu da dikiyorum. Her iki tarafı da hiçbir sıkıntı olmuyor. Çok da güzel oluyor. Evet, artık şunu da çıkartabilirim. Şimdi bunu da ben diğer tarafı da dikeceğim. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz. Şimdi ben bir kulpunu bu şekilde diktim. Böyle dikmeyi daha çok seviyor. Yani böyle bu yuvarlak kulpu daha çok seviyorum. Siz isterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Eğer bırakmayın ben de sizin gibi yapayım, onu seviyorum diyorsanız da kulpları diktikten sonra şöyle bir ip ayarlıyoruz. Hemen şu dipten başlıyorum birleştirme yapmaya. Bu da zaten oldukça basit bir yöntem. Evet, basit ama ben yapamıyorum. Evet, yaptım. Şimdi şuradan şöyle bunu buraya sabitledim. Evet, şunu da içine alıyorum. Şöyle ilmeklerin karşılık gelen yerlerinden normal bir dikiş gidiyorum. Oldukça basit. Bu şekilde de bir şeyi var. Çok güzel oluyor.
Evet, bu şekilde de dikişini tamamladıktan sonra iki kulpumuz da bitmiş oluyor. Şu içinden de güzel temiz bir ütü yapacağız. Sıra sonuna kadar bitireceğim. Sonra bitmiş halini görelim. Şöyle bir çantamız ortaya çıktı. Ben de içten güzel bir ütü de yaptım. Buna isterseniz astar, kavmas da koyabilirsiniz içine. Ben onu sonraki işlemler. Şimdi bitişi bu. Çok da güzel oldu. Çok da geniş, büyük bir çanta oldu. Ebatları da. İsterseniz şuralara şöyle değil de şu şekilde çıt çıtlar takıp bu çantayı şu şekilde de kullanabilirsiniz. O da hoşuma gidiyor. Yani şu şekilde bu da güzel bir şey oluyor. Bunun rengi fıstık yeşil ama şu an ekrandan böyle daha bir açık yeşilmiş gibi gözüküyor. Ama inşallah videonun başında çantanın nasıl durduğunu, tam rengini size göstereceğim. O zaman daha iyi yeşilini göreceksiniz. Bugünlük bu kadardı benden. Müsaadenizi istiyorum. Hata yaptıysam affola, kusura bakmayın. Kanalıma ücretsiz abone olursanız çok çok mutlu olurum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Instagram adresim sayfamla aynı. Yani YouTube sayfamla aynı. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.